Yılmaz Bey, Coşkun Bey der ki Millet İttifakı'nın almış olduğu oy oranı %47,84, neredeyse 48. Bu beni şaşırttı. Ben bunun çok daha altında bir oy oranı bekliyordum. Bunu nasıl başardı muhalefet sizce?
Semih Hanım, Coşkun Bey tabii çok ilginç noktalara değindi. 2010 yılından bu yana ben birçok kanal kapalıyken sağ olun sizin ekranlarda bulduğum olanak çerçevesinde Cumhuriyet Halk Partisi'ne 2010 yılında çekilen operasyonun ne olduğunu anlatmaya çalıştım. Aslında bu seçim sonuçları 2010 yılında Cumhuriyet Halk Partisi'ne çekilen operasyonun başarısızlığa uğradığını da ortaya koymaktadır. Niye bu operasyon bize çekildi? Ben o dönemin genel başkan yardımcısıyım. 1 Mart tezkeresine biz hayır dedikten sonra, yani Türkiye'nin aslında Amerika'nın Irak'ı değil de Türkiye'yi işgal edip bölmesini engellediğimiz için 1 Mart'a hayır diyerek AK Partili arkadaşlarımızla beraber o günden bugüne Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu milli duruşunu, yerli duruşunu bu emperyal güçler içine sindiremediler. 1 Mart operasyonunun öcünü 2010 yılında Sayın Baykal'a çekilen operasyonla ödettiler bize. Sadece o 1 Mart operasyonu mu, kararı mı? Hayır. Coşkun Bey de hatırlayacaktır. Siz de iyi hatırlayacaksınız. Örneğin 2009 yılında Türkiye ile Suriye'nin 815 kilometre olan sınırındaki bu mayınlı arazinin temizlenmesi İsrail firmaya verilmişti. Biz o dönem Sayın Baykal'la beraber biz Hatay, Urfa <clears throat> ve Hatay, Urfa'da Mardin'de mitingler yaptık. Basın toplantıları yaptık ve kamuoyunu oluşturduk. Anayasa Mahkemesi'nden döndü. Şimdi düşünün, Türkiye'nin 810 kilometrelik o sınırının bugün İsrail'in denetiminde olduğunu bir an için gözlerinizin önüne getirin. Türkiye'nin kelgire döndüğü, Türkiye'de terörün cirit attığı bir kapıyı biz kapattık ve şimdi bunun bedelini ödetiyorlar bize. Niye şimdi Cumhuriyet Halk Partisi bu, bence ben de Sayın Coşkun'un sorusunu tersten sorayım. Cumhuriyet Halk Partisi bu seçimi niye kaybetti?
Şimdi işsizlik var. 2002'ye göre işsizlik 2002'de 8.2 idi. Şu anda 12'nin üzerinde. Yoksulluk var, borçlarımız var. Ama bu millet Cumhuriyet Halk Partisi yeni yönetiminin uyguladığı politikalara hayır dedi. Ne dedi? Ne dedi? Kardeşim bir, Balkanlardaki bu Amerika'nın Türkiye'yi kuşatmasından Türkiye'ye zarar görür. Buna karşı çıkalım dedi. Ege'deki haklarımızı savunalım dedi. Kıbrıs'taki, Suriye'deki, Irak'taki, Azerbaycan'daki haklarımızı savunalım dedik. Ama Cumhuriyet Halk Partisi yeni yönetiminin görevlendirdiği isim söylemekte de sakınca Ünal Çeviköz'ün bu konudaki söylemlerinin tamamı Cumhuriyet Halk Partisi'nin programına, ilkelerine aykırıydı. Ve aykırı bu tavrını da sürdürdü. Yani nerede görülmüş Cumhuriyet Halk Partisi kurulduğu 1974 bugün tarihinden bugüne kadar Cumhuriyet Halk Partisi'nin politikası Kıbrıs'ta iki devlet. Ama Maraş'ı biz Türkiye olarak turizme açma kararı verdiğimiz zaman aynı Ünal Çeviköz çıktı. Dedi ki ya efendim bu Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin kararına aykırıdır dedi. Tek çözümde iki devlet değildir dedi. Suriye'deki tezkere hayır dendi. Kıbrıs'taki Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin kararını hatırlayan Sayın Çeviköz ama söz konusu Azerbaycan olduğu zaman dedi ki maalesef Türk hükümeti yardım etti. Suriye'deki cihatçı örgütler de gönderildi. Ondan sonuç böyle oldu diye üzüntüsünü dile getirdi. Şimdi bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin benimseyeceği bir olay mıdır? Döndük Suriye'deki terör tezkeresine hayır dedik. Döndük bu altılı ittifak Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilkelerinin köküne dinamit koyan bir yapılanma oldu. Öyle bir yapılanma oldu ki örneğin ya bu ülkede FETÖ, yani İstanbul işgal edildiği zaman bugün İstanbul'un da 570. Yıl dönümü, bize geçişinin yıl dönümü, onu da kutluyorum.
Evet.
İnşallah ilelebet bu böyle birliğimiz, bütünlüğümüz devam edecek. Ama <clears throat> şimdi çıkıp Sayın Çeviköz'ün sözleri uluslararası platformlarda Türkiye'nin aleyhine kullandırıldı.
Peki.
Döndüler, biz KHK ile atılan FETÖ'cüleri, PKK'cıları hiç yargıya da başvurmadan getirip Getirip aynen yerlerinde oturtacağız dediler. Biz ulusalcı kesimi, yani Türkiye'nin milli değerlerini, ulusal çıkarlarını savunanları Sayın Kılıçdaroğlu partiden atmakla övündü. Yani bu seçimde öyle bütün değerlerini harraç mezat sattılar. Türkiye'yi modern Türkiye'nin kurucusu olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin kuruluş felsefesini, kuruluş ilkelerini savunan değerleri ve kadroları yerle bir ettiler. Bunları partiden atmakla övündü. 7 düvelle barıştı. Türkiye'nin aleyhine olan 7 düvelle işbirliği yapıldı. Buradan Amerika'ya kalktı gitti, orada demeç veriyor Sayın Kılıçdaroğlu. Diyor ki kardeşim Türkiye Ukrayna'nın yanında yer almalıdır. Ya Ukrayna bizim dış politikamızdan memnun.
Peki.
Rusya memnun. Teşekkür ediyorlar. Teşekkür ediyorlar. Ama Sayın Kılıçdaroğlu bu politikamızı değiştirmemizi istiyor. O nedenle Sayın Kılıçdaroğlu burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin kuruluş değerlerini, felsefesini, ilkelerini, ulusal çıkarlarını çiğnedi. Ama buna rağmen seçimi kaybetti. Niye kaybetti? Bu ulus, bu millet kardeşim Türkiye'nin birliğini, bütünlüğünü, ulusal çıkarlarını tercih etti. Biz bu açlığı, yoksulluğu, enflasyonu yeneriz dedi. Ama Türkiye'nin ulusal birliğine, bütünlüğüne helal gelmesini istemeyiz dedi. Ve bu seçimde terör örgütleri kaybetmiştir.
Peki.
Terör örgütlerine dayalı politika yapanlar, üretenler, savunanlar, Türkiye'nin ulusal çıkarlarından ödün verenler kaybetmiştir. Sonuç budur bu seçimlerin özeti.
Peki Yılmaz Bey. Şimdi çok fazla başlık var. Biraz hızlanalım istiyorum. Sinan Oğan oyları nasıl paylaşıldı? Kürt seçmenin ikinci tura ilgisi nasıldı?
Ya hanımefendi çok çok dolu olduğum için bu konuda çok dolu olduğum için bunun bedelini de ağır ödediğim için de uzattığımın farkındayım ama bunların da Türkiye'de söylenmesi lazım.
Adaylara desteğiz. Hayır, bunlara... Peki.